Arkadaşlar tekrardan videoda devam edelim. PlayStation Classic Mini'deki olan oyunları göstereceğimi söylemiştim. Daha önceden videoda, kanalımdaki videoda bir tanesinde 176 tane PlayStation Classic 1 oyunlarının yer aldığı kısmını göstermiştim. Hangi oyunlar var diye.
Sadece benzerliklerden yola çıkarak yeni komplo teorileri
Şimdi ise içindeki var olan konsollara ait retro oyunlar.
Bilim araştırmanın başında bahsettiğim
Hangi oyunlar var onları göstermeye çalışacağım. En çok herkesin merak etmek isteyeceği oyunlardan zaten PC emülatörden tutun işte Game Boy Advance'ın oyunlarına gösteriyorum arkadaşlar.
dünyanın üzerinden Antarktika'da buz kayması bu görüntülerle ilgili.
Burada Game Boy Crash Bandicoot da var arkadaşlar.
40 Şubat'ta Kiel Üniversitesi Fiziki Coğrafya Bölümünden kıdemli öğretim görevlisi olan Richard Waller, The Daily Mail'e yaptığı açıklamasında bu görüntünün bir çığ neticesinde meydana gelen buz kayması olduğunu anlatıyor.
Donkey Kong,
Görüntüden ve polar canlı buz kayması
Mario'lar, işte Nintendo'nun diğer oyunları, Mega Man'ler falan filan. İşte bayağı bir <laughs> oyun var.
sıradan bir
Say say bitmiyor Pokemon'u,
İnsanların bilinmeyenlerle şaşkınlıklar onları çok daha sürükleyici bir komplo teorileri.
Sega Arcade Rally, Sega Smash, Sonic Adventure, Sonic Adventure 2, Star Wars,
Soğuk ve basit yöntemler genelde doğaüstü, insanın
Super Monkey, bilmem neler. Ne ararsanız var arkadaşlar. Ben şimdi Game Boy Color kısmını geçiyorum.
Bu yüzden tarihsiz, kanıtsız, hatta kaynaksız olmalarına rağmen her şeyi doğaüstüye, dünya dışına, paranormale, mistisizme bağlayan platformlar, toplumun mantıklı ve bilimsel açıklamalar getirmeye çalışan meydan soğutan tezler.
Bunlar hep oyun arkadaşlar. Shadow in the Dark. Bilinen oyunlar da bilmeyen oyunlar. Asterix'ler falan işte bayağı çok oyun var arkadaşlar. İnanın yani
Belki de bu da insanın manevi ve duygusal ihtiyaçlarından biridir.
bir tanesini de açıp oynayacağım.
Fakat insana ve topluma faydalı bir yaklaşımı olmadığı tartışılmaz.
İçlerinden çalıştığınızı görmek istediğiniz için.
Darwin gazetesine 26 Şubat'ta Esperanza'da bulunan Arjantin Araştırma İstasyonu Antarktika'nın en soğuk
Colin McRally varmış. Game Boy, Game Boy, normal Game Boy var.
Soğuk
Nintendo'nun eski versiyonu oyunları var.
Kıta genelinde ondan önce en yüksek sıcaklık 82 19.8 dereceyle Sierra ölçülmüştü.
Burada da müzik olduğu için ben genelde müzik açmıyorum. Telif yememek için arkadaşlar videolarda.
Şubat ayında ölçülen rekor sıcaklıkların kesin tarihleri verilmesi için Dünya Meteoroloji Örgütü
Super Nintendo. Çocukluğumun en güzel konsollarından biri.
Ancak son değerler, araştırma öncesi döneme göre yaklaşık 3 derece ısınmış olan kıtadaki yer ölçümleri oluşuyor.
Burada arkadaşlar bayağı oyun var. Kaptan Komandos'undan tutun.
Çok çok uzun bir video yapmak istemiyorum. 20 dakika, 30 dakika. Sizleri de sıkmak, bunaltmak istemiyorum. Ben hemen burada Street Fighter ve Mortal Kombat serilerine geçeceğim çünkü. Bir tane oyun açacağım. Aralarından Street Fighter veya Mortal Kombat'lardan.
1959 yılında imzalanan ve ülkemizin 1995 yılında taraf olduğu Antarktika Antlaşması, Antarktika'yı barış ve bilime adanmış doğal koruma alanı olarak güvence altına almıştır.
Ben Mortal Kombat açabilirim belki. Mega Man'ler, Metal
Antarktika bu özelliğiyle insanlığın orada planlanan yegane toprak parçası ve deniz alanıdır.
Şunları bunları geçelim hepsini. Mortal Kombat 3, Mortal Kombat, Mortal Kombat 3.
Antlaşmaya ilk imzacı 12 ülke ve antlaşmaya sonradan ülke istişare Her yıl gerçekleştiren Antarktika Antlaşması İstişare Toplantılarında kıtaya ilişkin yeni politika ve düzenlemelerin kararlaştırılması süreçlerinde de yer almaktadır.
Street Fighter'a geçelim, oradaki serileri de görelim. TRST. Sonra bir ikisinden birini açarım. Tabii Mortal Kombat ya da Street Fighter. Rayman'lardan tut. Ne ararsanız var. TR
Ülkemiz dahil 24 ülke ise halihazırda antlaşma kapsamında istişari olmayan taraf statüsünde iştirak etmektedir.
S alfabetik sırada arkadaşlar.
Antlaşma hükümlülüğü Antarktika'da bilimsel üs kurulması ya da bilimsel sefer düzenlenmesi gibi kapsamlı araştırma çalışmalarıyla kıtaya ilgilerin tanıtan ülkeleri de istişari taraf statüsünde katılması mümkündür.
Street Fighter Alpha 2, Street Fighter EX, Street Fighter 2, Turbo 2. Retrolardan birini açalım. Run diyelim. Super Nintendo'nun Street Fighter'ı.
Antarktika Bilimsel Araştırma ve Bilim Üssü Projesi, Cumhurbaşkanlığı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı sorumluluğunda ve İstanbul Teknik Üniversitesi Kutup Araştırma ve Uygulama Araştırma Merkezi koordinesinde yürütülüyor.
Bakın. Dın dın dırırın dın dın dırırın dın dın dırırın dın.
Projenin sefer liderliğini İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Burcu Öztürk
Eski versiyon. Çalışıyor arkadaşlar, sorunsuz. Ama ben yine de
Türkiye, Şubat 2019'da 3. Ulusal Antarktika Bilim Seferi kapsamında Antarktika'daki 10 Shoal geçici bir Türk bilimsel araştırma kampı kurdu.
videoda çok fazla zaman harcamak istemiyorum. Tekme yumruk, tekme yumruk pozisyon falan.
Antarktika'da artık nazlı bayrağı
Ben artık çok bir vaktim yok. Sega serilerine geçelim istiyorum.
Antarktika bugün en az bildiğimiz ve bu nedenle bizim için hala gizemlerle dolu bir yerdir. Görünen o ki bu kıtanın öğrenilmesi 21. yüzyılın da en önemli görevlerinden biri olacak. Güzel, mavi göze benzer eşsiz beyaz kafası, esrarengiz güzelliğiyle biz.